Volkan'cığım merhaba.
Merhaba.
Tuhaf olacak ama kendi kanalındaki sohbetine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu senin için bir ilk galiba.
Evet, aynen ilk olacak. Başlamadan önce ufak bir açıklama yapalım. Bu sefer farklı bir format deniyoruz. Bugün maraton hakkında konuşacağız. Karşımda sevgili eşim Nurten bana maratonla ilgili sorular soracak. Ben de tecrübelerime dayanarak onun sormuş olduğu soruları cevaplamaya çalışacağım. Evet, dinliyorum.
Peki o zaman ilk sorun geliyor. Neden maraton? Nasıl koşmaya karar verdin?
Çok sevdiğim bir söz var. Eski bir maratoncu tarafından söylenmiş. İsmini şimdi hatırlamıyorum ama bir koşu tecrübesi yaşamak istiyorsan 5K koş, 10K koş, yarım maraton koş, hatta 30K koş. Ama eşsiz bir hayat deneyimi yaşamak istiyorsan maraton koş diyordu. Bunun ne kadar doğru olduğunu maratonu koştuktan sonra anladım gerçekten. Çünkü maraton ayrı bir disiplin, ayrı bir adanmışlık istiyor, ayrı bir hazırlık süreci gerektiriyor. Koşu deneyiminden gerçekten ayrı bir şey. Çünkü insanın hayatına farklı bir deneyim ve farklı bir bakış açısı katıyor.
Peki sence herkes maraton koşabilir mi?
Bu videomuzun da başlığı herkes maraton koşabilir mi? Sağlıklı bir bireyse herkes maraton koşabilir. Bunu sadece ben söylemiyorum. Runner's World gibi dünyanın birçok önde gelen koşu formu bu konudan zaten bahsediyor. Hatta hayatında hiç spor yapmamış olsa dahi maraton koşabilir. Sadece bu sürece doğru hazırlanmak gerekiyor. Ben de biliyorsun hani geçmişimde bir sporcu kimliğim yok. Çok acemice başladım ben de aslında. Maraton koşmaya karar verdikten sonra bu konuyu araştırdım. Ama herkesin maraton koşabileceğine kanaat getirdim. Ve ben de maratonu tamamlayarak sonunda madalyamı aldım. Maraton koştuktan sonra koşulara devam ettim. Birçok koşu etkinliğine katıldık. Hatta birlikte katıldık. Bu arada sorayım, en iyisi hangisi senin için? Yani hangisi keyifliydi en çok?
Aa, kesinlikle yarım maraton değil. Çünkü son <laughs> 5 kilometrede ağlıyordum artık.
<laughs> Evet, kendisi yarım maraton koştu. O da 35 yaşına kadar hiç spor yapmamış olmasına rağmen yarım maratonu koşarak tamamlayabildi.
Benim için en keyiflisi Verona'da koştuğumuz, paylaştığımız yarım maratondu.
Romeo Juliet maratonu değil mi? Beraber paylaştığımız.
Romeo Juliet yarım maratonu, evet. Çok soğuk olmasına rağmen inanılmaz keyif almıştım. Çok güzel bir etkinlikti ve çok güzel bir deneyimdi benim için.
Evet, güzeldi.
Teşekkür ediyorum.
Yarım maratonu paylaşmıştık orada. Ben 13 kilometre, Nurten 8 kilometre koşmuştu. Güzel, keyifliydi. Hatta Sevgililer Günü'ne denk geliyordu. Romeo Juliet maratonu koymuşlardı o yüzden, değil mi? Verona'da onların şehri olduğu için.
Evet. Aynen, aynen.
Keyifliydi.
Şehir bir kere çok güzel yani.
Evet.
İnanılmaz güzel bir şehir.
Bu arada şunun da bilgisini vermekte fayda var. Ben herhangi bir profesyonel sporcu ya da antrenör değilim. Burada tamamen kendi deneyimlerimi paylaşacağım. Yani kime nasıl antrenman yapması gerektiğini ya da nasıl beslenmesi gerektiğini söylemiyorum kesinlikle. Tamamen kendi tecrübelerimden çıkan ve yaşadıklarımdan çıkan işte maraton koşarken, onunla hazırlanırken vesaire bunlarla ilgili deneyimlerimi paylaşacağım. O yüzden bunu da belirtmiş olalım.
Evet, seni dinliyorum şimdi.
Nasıl karar verdin koşmaya?
Bu tamamen bir tesadüf oldu aslında. Ben eskiden spor salonlarına herkes gibi kayıt yapıp işte 2-3 ay bir hevesle gidip daha sonraki aylar hiç gitmiyorduk. Yani öyle yapıyordum genelde. Ve koşu bandının üzerine çıktığımda böyle 8 kilometre hızlara falan aldığımda zorlanıyordum hatta. Çok koşamıyordum yani 10-15 dakika falan en fazla koşabiliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bir sene CrossFit'le tanıştım. Hatta o zaman dünyada yeni yeni yayılmaya başlamıştı bu CrossFit. Ve İstanbul'da iki tane sadece CrossFit salonu vardı o zaman. Bir tanesi 1453 Mecidiyeköy'deki. Oraya 2 ay düzenli gittim. 2 ay düzenli CrossFit yaptım. 2 ay düzenli CrossFit yaptıktan sonra tesadüfen bir yerde spor salonuna gidip işte ter atayım diye bir koşu bandına çıkmıştım. O zaman bir saat boyunca hiç durmadan 10 kilometre koştum ve kendime inanamadım. Yani hiç koşamayan bir insan düşün. Hatta böyle 8 kilometre değil, bırak 8'i 9, 10, 11 kilometre hıza falan aldım ve sürekli öyle koştum. Kendime inanamamıştım. Vücut o kadar açılmış ki, yani kondisyonum o kadar gelişmiş ki CrossFit sayesinde.
Hı hı.
Daha sonra da aynı gün bir iş arkadaşımın da bana birazcık bilgi vermesiyle diyeyim, maratona kaydımı yaptım. Hatta o halk koşularına katılıyormuş bu İstanbul Maratonu'ndaki.
Hı hı.
Ama ben direkt maratonu işte koşarım diye bir 42 kilometreye böyle bir gazla kayıt yaptım. Çok bilinçsizce bir kayıttı aslında. Hani hiç çünkü daha önce bir koşu etkinliğine katılmamıştım ben. Yani ne 5K koştum ne 10K koşmuşum. Hiçbir koşu etkinliğinde hiçbir şeyim yok ama direkt 42 kilometreye kaydımı yapıyorum falan.
Hı hı. Çok iddialı.
Evet, sonradan araştırmaya başladım tabii işte maraton nasıl koşulur vesaire gibi.
<chuckles>
Ve onun üzerine bir antrenman programı çıkardım kendime. Ve daha sonra koşuyu tamamlayarak madalyamı aldım.
Peki kendine bir antrenman programı çıkardığını söylüyorsun. Ne kadar süre hazırlandın? Yani maratondan önce kendine nasıl bir koşu antrenmanı ve koşu takvimi hazırladın?
Yani 5 ay bir süre vardı maratona kayıt yaptığım andan itibaren ve araştırmaya başladım işte maraton nasıl koşulur diye. Yerli yabancı internetten, kaynaklardan ve genelde şeyle karşılaştım.
Hı hı.
Yani sağlıklı herkes maraton koşabilir. Sadece buna doğru hazırlanmak gerektiği yazıyordu. Ben de bu bilgilerden yola çıkarak kendime bir antrenman programı çıkardım. İşte genelde yazılan şu: haftanın 4-5 günü koşular yapın.
Hı hı.
Bir günü dinlenmeye ayırın ve 2 haftada bir de uzun koşular yapın şeklindeydi.
Hı hı.
Ve o uzun koşuları her 2 haftada bir 2 kilometre üzerine ekleyerek arttırın. Maratondan önce de en fazla 33 kilometre kadar koşun, yani 10 kilometre eksiği kadar koşun.
Hımm.
Maraton zamanı geldiğinde zaten onu bir şekilde tamamlarsınız yazıyordu.
Hımm.
Ben de böyle yaptım yani kabaca olarak bu. Yoksa hani o koşuların arasında değişik antrenmanlar da var. İşte ya core antrenmanları denilen vücudun işte üst bölgesini, karın kaslarını geliştirmeye yönelik bazı antrenmanların ve squat benzeri antrenmanların da yardımcı olduğu söyleniyor.
Bacak kaslarını güçlendirici.
Yani bir program çıkardım öncelikle kendime ve o programa düzenli olarak uydum genel olarak. Ve işte dinlenmeme, beslenmeme dikkat ettim ona göre vesaire.
O zaman sen bahsetmişken sorayım, nasıl beslendin ya da nasıl beslenmek gerekiyor sence?
Beslenme konusu biraz her kişiye özel bir konu aslında. Ama bunun antrenman öncesi, sırası ve sonrası beslenme şeklinde bunları üçe ayırabiliriz. Antrenmandan genelde işte 2 saat önceye kadar yemeği kesip birazcık karbonhidrat beslenip antrenman sırasında da beslenmek çok önemli bu arada. Biliyorsun antrenmanda çok fazla su kaybediyoruz. Bu suyu yerine koymamız lazım. Suyun yanında aynı zamanda elektrolit ve mineral yani tuz kaybediyoruz. Bunu da koşu sırasında ya da antrenman sırasında yerine koymak lazım. Özellikle 1 saat üzerinde geçen antrenmanlarda buna dikkat etmek lazım. Uzun koşuda başıma şöyle bir olay gelmişti. 21 kilometre koşudan sonraydı galiba antrenman yaparken. Bir gün eve geldikten sonra duşa girip çıktım ve başım dönmeye başladı. Midem bulandı falan, böyle bir saat kendime gelemedim.
Hı hı.
Daha sonra araştırdım bu konuyu tabii, bilmiyorum o zaman. Ben sadece su içiyordum koşular sırasınca. İşte çok fazla terliyoruz vesaire, o sıvıyı yerine koymak gerekiyor diye.
Evet. Hı hı.
Ancak sadece su içerek olmuyormuş bu iş. <laughs> Onu birazcık kendim deneyimleyerek öğrendim.
Yolda öğrendin bazı şeyleri.
Evet, bu elektrolit ve mineral almamız gerekiyor bu uzun antrenmanlarda. Onları da bu jeller var, sporcu jelleri veya tabletler şeklinde satılıyor.
Hı hı.
İşte Sandoz tableti gibi suda eritebiliyorsunuz bunları. Bunları koşu sırasında uzun antrenmanlarda bunları tüketmek gerekiyor. Her yarım saatte bir ya da bir saatte bir. Ayrıca bunların içinde karbonhidrat da var. Size enerji de veriyor. Bir saati geçen antrenmanlarda bunları almak gerekiyor.
Evet.
Sonrasında da bir beslenme var. Sonrasındaki beslenme de genelde işte protein ağırlıklı ben beslendim. Tabii ki burada diyetisyen değilim ben. Kime nasıl beslenmesini gerektiğini söyleyemem. Ama kendim bu şekilde beslendim.
Önceki videolarından hatırlıyorum. Koşuya başlamadan önce ayakkabı seçiminin çok önemli olduğu ile ilgili bir videom vardı. Biraz bundan bahsetmek ister misin? Ayakkabı seçimi önemli mi?
Evet, ayakkabı seçimi aslında en önemli konu. Çünkü yani bir 5 kilometre koşuda bile ortalama 6000 adım atıyoruz. Ve bu attığımız her adımda bir darbe alıyoruz vücudumuza, eklemlerimize. O yüzden ayakkabı seçimi aslında en önemli konu. Bu konuda da koşarken biliyorsun ayağımız bir rotasyon hareketi izliyor ve buna pronasyon deniyor. Profesyonel koşu ayakkabısı üreticileri buna göre ayakkabı tasarlayıp satıyorlar. Ben çok acemice bir ayakkabı seçiminde bulundum başlarken. Çok iyi bir mağazaya gidip en iyi markalardan bir tanesini satın aldım. Ayağıma da denedim. Çok da güzel oldu. Ve antrenmanlara başladım. Meğerse yanlış ayakkabı seçmişim ve bunu da acı bir şekilde öğrendim. Çünkü uzun antrenmanlara çıkmaya başladığım andan itibaren dizimde bir ağrı hissettim. Bu T-band denilen dizimizde bir eklem tarzı bir şey var. O ağrımaya başladı belirli bir süre sonra. Doktora gittim, muayene oldum ve ayakkabımı getirmemi söyledi bana. Ve kullandığım ayakkabının tamamen yanlış olduğu anlaşıldı doktor tarafından. Ben birazcık böyle sağ ayak tarafında içe basanlardanım. Çok fazla değil ama genelde neutral'ım ama sağ ayağım birazcık içe basıyormuş.
Ben ama tamamen dışa basanlara göre bir ayakkabı almışım. Yani bu konuda da ayak ölçümünü yapıp kesinlikle öyle ayakkabı almak gerekiyor. Ve taban destekli bir koşu ayakkabısı almak gerekiyor. Bu konuda da İstanbul'da iki tane mağaza vardı. Bir tanesi Outrunner Beşiktaş'ta. Çırağan Sarayı'nın karşısındaydı. Hala duruyor mu bilmiyorum. Diğeri de karşıdaydı. Anadolu yakasındaydı. Bunlar sizin ayak ölçümünüzü ücretsiz olarak yapıp koşu ayakkabısı öneriyorlar. Yani eğer gerçekten koşmayı bir hayat biçimi haline getirecekseniz ayak ölçümünü yapıp nasıl bir işte basış pronasyonu sahip olduğunuzu öğrenip ona göre ayakkabı almak gerekiyor. Yoksa gerçekten ciddi sakatlanmalarla baş başa kalabiliyorsunuz ki benim de başıma gelen olay o. Ona göre ayakkabı seçmek gerekiyor.
Evet, geldi tabii. Marathon öncesi koşu antrenmanlarında başına gelmeyen kalmadı resmen. Peki marathon nasıl geçti? Nasıl bir koşu deneyimi yaşadın?
Marathon aslında birazcık sıkıntılı geçti. Çünkü bu ayağımda çıkan ağrı maratonda nüksetti. 21 kilometreye kadar hiç sıkıntısız koştum. Çok güzeldi. Hatta 5 pace'lerde gittim. Ya 5 pace biliyorsun hani 1 kilometreyi 5 dakika zamanda tamamlıyorsun.
Evet.
Ona 5 pace deniyor.
Evet.
Ve 21 kilometreden sonra ağrı tekrar belirmeye başladı ve ben mecbur tempomu düşürmek zorunda kaldım. Tabii bu benim moralimi bozdu. 33 kilometreden sonra artık acılar, ağrılar iyice artmaya başladı. Duvara çarpma diye bir konu vardı marathon koşucuları arasında.
Tabii.
Yani duvara çarptım ben ve artık her bastığım adım bana işkence olarak geri dönüyordu. Her bastığım adımda kendimi sorguluyordum maratonda. Burada ne işim var, niye buraya geldin? Bir daha yaparsan senin bunu <laughs> ağzına sıçayım gibi.
Maratonu koşmak zaten bence insanüstü bir şey. Bir de üzerine böyle bir sakatlık gelmesi seni bayağı zorlamıştı.
Evet, bu duvara çarpma konusu birazcık erken oldu bende. O yüzden yani son 10 kilometreyi seke seke tamamlamak zorunda kaldım. Koşu için ayrılan sürede işte ben onu tamamlayıp madalyamı aldım ama normalde işte 4 saat gibi bir sürede tamamlamayı düşünüyordum. Hatta 4 saat altında. Ancak 4 saat 50 dakika sürdü. Yani bu işkenceye bir saat daha fazla katlanmak zorunda kaldım. Ve her bastığım adımda gerçekten büyük bir acı yaşıyor insan o eşikten sonra. Ve her adımda kendini sorgulamaya başlıyor.
Finale gelirken ki son bir kilometreni unutamıyorum gerçekten.
Ve sen bir kilometre kala beni karşılamıştın değil mi?
Gerçekten evet.
O son bir kilometreyi ben de hatırlamıyorum.
<laughs> Sen hatırlama.
<laughs> Seni gördüğüm andan itibaren zaten bir kilometre kalmış. Ben o şeyle, sevinçle bayağı bir gitmiştim.
Duygulanmamak mümkün değildi.
Değişik bir tecrübeydi evet benim için.
Çok değişikti evet. Peki marathon koştuktan sonra hayatında ne değişti? Herhangi bir faydası oldu mu sana? Bu kadar acı çekmeye değdi mi?
Değdi mi? Değdi mi diyorsun yani?
<laughs> Evet.
Ya aslında değdi, hem de fazlasıyla değdi. Çünkü hani hayatımda ilk koştuğum koşu tecrübesi maratondu dedim ya. Bundan sonra koşulara hiç ara vermedim. Çok koşuya katıldık birlikte.
Evet.
Hatta bir ara koşuları kovalıyorduk. Hani nerede ne koşu varmış.
Evet.
Sürekli işte seyahat edip o koşulara katılıyorduk. Çok güzel anılar biriktirdim ilk başta. Anılar biriktirdik birlikte de. Onun haricinde böyle bir şeyi yapmış olmak insana gerçekten bir özgüven sağlıyor. Ve gelecekte de en az bunun kadar iyi bir şey yapıyor olabileceğini biliyorsun. Bu açıdan gerçekten çok güzel. Yani sana bir güç veriyor. 7 sene boyunca hiç koşuları bırakmadık birlikte. Ben de sen bıraktın bir süre, ben tekrar devam ettim biliyorsun.
Evet ama son 2 senedir sen de pek koşmuyorsun.
Son 2 senedir ara verdim. Evet. Şimdi hatta bu videoyla birlikte birazcık gazla tekrardan koşulara düzenli bir şekilde başlamayı düşünüyorum. 2 sene ara verdim ama hani ya haftada bir ya da 2 haftada bir yine koştum. Çok da formdan düşmemek için. Ama tabii şu anda bayağı hani formum düşük vaziyette, tekrardan koşulara başlayacağım.
Hmm. Peki İstanbul'da en çok sevdiğin koşu parkuru hangisi? Yani antrenman yaptığın koşu parkurun hangisiydi?
Biz o maratona hazırlanırken biliyorsun şeyde oturuyorduk, Kurtuluş'ta.
İstanbul'da, Kurtuluş'ta, evet.
Ve sahile yakındık yani.
Evet.
Ben o antrenmanları hep genelde Maçka Parkı'ndan aşağıya sahile Beşiktaş Ortaköy arası sevmezdim orayı. Çünkü orada sahili göremiyorsun. İşte Çırağan Otel var vesaire.
Çırağan Caddesi, evet.
Evet. Ama zaten Ortaköy'e gidip gelmek bir 10 kilometre mesafe yapıyordu bizim evin oradan.
Kuru. Hı hı, hı
10 kilometre koşularını o şekilde yapıyordum.
hı.
Daha uzun koşuları da işte Ortaköy'ü geçip Kuruçeşme, Bebek, daha da ilerisi Yeniköy falan. <laughs> O şekilde yapıyordum.
Peki Hacı Osman.
Sonra koşarak geri dönüyordum eve.
Aa, evet. Peki Hacı Osman'dan aşağıya kendini bırakıp ver elini Tarabya, Emirgan.
Aa evet. Evet, evet. Onu birlikte yaptık. Onu maraton koşarken çok yapmadık ama onlar ikimizin yaptığı koşu antrenmanlarıydı.
Evet.
Genelde bu metroyla gidiyorduk Hacı Osman'a kadar Kurtuluş'tan.
Evet, evet. Hı hı.
Oradan koşarak Tarabya'ya sahile inip eve koşarak geri dönüyorduk. Ya da koşarak işte dönemediğimiz yerde, mesafenin uzun geldiği yerde taksiye binip eve dönüyorduk.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bazen sahilde bir yerde kahvaltı ediyorduk hatta koşudan sonra, sonra eve dönüyorduk.
Evet. Akmerkez'in arkasından belirlediğimiz parkur nasıldı?
Aa evet, Akmerkez o parkur çok güzel bak. Evet.
Yokuşlu, yokuş aşağı.
Oraya da metro ile gidiyorduk. Akmerkez'in oraya. Oradan sonra yokuş aşağı salıyorduk böyle bir şeye, Bebek'e. Bebek'ten de birazcık sahilden koşu. Daha sonra taksiyle geri dönüş.
Evet.
<laughs> Ha evet, tabii koşudan sonra bir dondurma molası vesaire, onları yapıyorduk.
Dondurmacı. Neresiydi o dondurma yediğimiz yer?
Arnavutköy'de Arnavutköy'de Girandola.
Kuruçeşme. Arnavutköy. Girandola. Ah, çok özlüyorum.
Evet. O koşu güzergahları güzeldi İstanbul'da. Yani özellikle o sahil kısmı. Genelde ben akşamüstü falan çıkıyordum yazın koşu antrenmanlarına. Tam böyle gün ya da sabah erken.
Ya da sabah çok erken.
Sabah erken çok çıktım olmuyordu da genelde akşam.
7'lerde çok çıktım. Beni çok uyandırdın.
Çıktım, doğru diyorsun. Ama akşamüstü olanları en güzeldi. Tam gün batımı. Sahil, balıkçılar.
Güzeldi.
Peki, aklıma gelen sorular bu kadar. Söylemek, paylaşmak istediğin başka bir şey var mı?
Onun dışında en önemli konu şu olabilir. Hani maraton koşmak isteyenlere verebileceğim ufak bir nacizane tavsiye. Hatta bu en önemlisi, bahsetmeyi de unuttuk. Sağlık muayenesi. Düzenli koşuyu hayatına sokmak isteyen bir insan varsa kalp muayenesi olmasında fayda var.
Doğru.
Ben de açıkçası hiç bu koşu aktivitelerine girmeden önce kalp muayenesi olmamıştım. Ancak bazı aktiviteler çok koşular değil de yüzmeler genelde bunu istiyor. Bir kalp muayenesi istiyorlar, işte EKG vesaire. Daha önce hiçbir belirti göstermemiş olabilir. Ancak insanın kalbinde Allah korusun bir problem olabilir. Vücuda çok yüklenmeden önce bu sağlık muayenesini yapmakta fayda var.
Ha, evet, doğru söylüyorsun. O zaman şöyle mi sıralıyoruz? Bir, kalp muayenesi. İki, üç, beslenme.
Ayakkabı seçimi bu kadar. Yani mutlaka daha çok dikkat edilmesi gereken şeyler vardır ama en önemlileri bunlar.
Senin için bunlardı.
Şu an benim için bunlardı.
Peki başına başka ilginç bir şey geldi mi maraton esnasında?
Yaşadığım sakatlık olayı var. Bir de işte sıvı tüketimi konusu, elektrolit kaybı konusu var. Onun haricinde ilginç bir şey gelmedi ama maraton koştuktan sonra şöyle bir şey oluyor insanda. Hani arabayla böyle seyahat ederken kilometre tabelaları vardır ya, görürsün işte atıyorum Düzce 40 kilometre yazar, Nallıhan 30 kilometre falan yazar.
Evet. Hı hı.
Arabaya orada bir şey olsa ben bu mesafeyi buradan koşarak gidebilirim diyorsun kendi kendine.
<laughs>
Hani bunu muhtemelen birçok maraton koşucusu yaşıyordur mutlaka. O ilginç oluyor gerçekten. Yani o mesafeyi koşmuş olmak güzel hissettiriyor insanı.
Hatta böyle şöyle de bir hesap yapıyor musunuz o zaman? 30 kilometre işte bir saatte koşarım.
Evet tabii öyle. <laughs> 30 kilometre bir saatte koşamam ama yani iyi formumla 30 kilometreyi bakalım 150 dakikada falan koşabilirim. 150 dakikada ne kadar yapıyor? 2,5 saat. Değil mi? 30 kilometre. Çünkü 10 kilometreyi 50 dakika iyi tempoda desek 5 pace'te o şekilde koşabiliyorum.
Hmm. Yakında koşmayı planladığın bir koşu var mı? Kaydını yaptırdın.
Şu anda yok ama koşulara birazcık şimdi yeni yeni başlayıp birazcık form kazanıp bir koşu yapmak istiyorum. Burada Avustralya'da yaz şu anda ve koşu takvimine geçen gün bir göz attım. Burada da sürekli koşular düzenleniyor ve ondan sonra belki triatlon olabilir. Burada triatlon grupları ya da etkinlikleri nasıldır bilmiyorum ama sonuçta okyanus kenarında bir şehir ve mutlaka triatlon etkinlikleri de düzenleniyordur.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada benim triatlona girişim de birazcık komik biliyorsun.
<laughs> Evet, hatırlıyorum.
<laughs> Triatlona da maraton gibi birazcık ani bir giriş yapmıştım. Ona da ilk olarak Half Ironman'le girdim. Gerçi daha sonra işte Covid'in araya girmesiyle o kaldı öyle ama işte burada tekrardan belki triatlona hazırlık gibi bir şey düşünebilirim. Bisikleti Türkiye'den buraya getiremedim maalesef. Çünkü bagaj kısıtlamaları vesaire. Ancak işte burada da şu an bir bisiklet var ama o çok bir yol bisikleti kıvamında değil. Belki ileride maraton hazırlıkları olabilir, bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Ama koşu hakkında bu videoları yapmaya devam edeceğiz. Buradan onun da bilgisini verelim.
Biz de devamlı bekliyor olacağız.
Bisikletle ilgili de video çekmeye devam edeceğiz. Takipte kalırsanız o videoları da kaçırmamış olursunuz. Abone olmayı unutmayın diyoruz o yüzden. Eğer beğendiyseniz de beğen butonuna basabilirsiniz. Onun haricinde izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben elimden geldiği kadar kendi deneyimlerimi paylaşmaya çalıştım. Bunun haricinde yorum yazarsanız da seviniriz. Şimdilik hoşça kalın diyelim o zaman.
Teşekkür ediyoruz Volkan.
Rica ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.